İlk yemeği çizdim. Gökkuşağı gibi bir yemek istiyorum. Bana gökkuşağı gibi bir şey hazırlayın. Tamamdır. Zaten harika bir fikrim var. Farklı boyutlarda yuvarlak şekillere ihtiyacım var. Harika. Şimdi keklerden daireler kesiyoruz. Kekleri kalıplardan çıkarıyoruz. Vay be, bu harika bir şey. Bir bıçağa ihtiyacım var. Keki ikiye bölüyoruz. Şimdi krema torbasını alıyoruz ve böyle ucunu kesiyoruz. Kremayı kekin bir yarısına sıkıyoruz. Kremayı düzleştirelim. Birkaç kat daha yapmam gerekiyor. Şimdi deliğe biraz daha M and M's döküyorum. Herkes tatlıya bayılır. Ben de öyle. Mükemmel. Pastayı yan yatırıyoruz ve mastikle kaplıyoruz. Düzleştirdik. Biraz daha renkli mastik lazım. İşte burada masaya koyuyoruz. Kırmızı olanı alalım. Şeritler halinde açıyoruz. Her renk için böylesini yapacağız. Süper! Tüm şeker hamurlarını yaptıktan sonra gökkuşağı renklerinde pastanın üzerine yerleştiriyoruz. Kremadan da bulutlar yapıyoruz. Çok lezzetli olmalı. Michael, ne düşünüyorsun? Oo, bir aydınlanma geldi bana. Şefin bana verdiği renkli krema ve küçük kurabiyelere ihtiyacım var. Krema kurabiye, krema kurabiye. Üst üste yapıyorum. Birkaç katman. Aa, kötü oldu, korkunç. Michael, torunum ne yapıyorsun? Ah, keki batırmışsın. Aklıma bir fikir geldi. Her zaman yanımda örgü malzemelerini taşırım. Keki böyle delelim, böylece daha iyi tutar. Vay be, teşekkürler büyük anne. Şimdi ise onu süsleyeceğim. Jelibon ekleyeceğim. Onu mikrodalgaya koyacağım ve eriteceğim. Biraz bekleyelim. Oldu mu? Evet, pastanın üzerine sıvı jöleyi dökebiliriz. Harika. Kesinlikle lezzetli olmalı. Şimdiden anlıyorum bunu. Hmm, nefis. Benim ne yaptığımı görmek ister misiniz? Şimdi anlayacaksınız. Meyvelere ihtiyacım var. Süslemek için onu kullanacağım. Hiç kimse dokunmasın. Şimdi kesiyoruz çilekleri. Pastanın altına koyuyoruz. Sonra ise ananas, kivi ve yaban mersini. Son sırayı da yerleştiriyoruz ve hazır. Hadi çabuk dene tatlım. Vivian çok sevinecek.
Ay, çok tatlı görünüyor hepsi. Aa, bu da ne böyle? Hayır, hepsi değilmiş. Bundan hiç hoşlanmadım. Aa, hayır, düştü. Neyse, sorun değil, yemeyeceğim. Zaten berbat görünüyordu. Şimdi bakalım burada ne var? Çok iştah açıcı bir pasta gibi. Hmm, ne kadar lezzetli meyveli pasta, süper resmen. Çok havalı. Vay be, bu da çok güzel görünüyor. Bir parça alalım. Vay canına, içinde M and M's'ler var. Çok ilginç. Tadı da harika. Bir kazanan seçmem gerekiyor. Ve seçtim büyük anne. Ben kazandım. Çok iyi. Şimdi ise ben Pringles istiyorum. Bu cipslere bayılacağım. Benim için yaratıcı bir şey yapın. Cips mi? Ama bu sağlıksız bir yemek. Oo, o zaman benim olur. İşte bu yüzden yemek pişirmem gerekiyor. Kendi yetiştirdiğim havuçlar. Michael, hiçbir şey anlamıyorsun. Oysa sağlıklı yemek çok önemli bir şeydir. Pancar ve havuç. İkisini de keselim. İnce ince dilimler halinde kesiyoruz. Sonra ise fırın tepsisine koyuyoruz ve fırına gönderiyoruz. Hadi bakalım. Birkaç dakika bekleyeceğiz. Unutmamak için not etmek gerekiyor. Hazır. Şimdi dinlenebilirim. Hmm, sebze cipsi mi? Garip bir fikir. Büyük hanım ne kadar da yaratıcı. Ama benim başka bir fikrim var. Cipsleri karıştıralım. Harika görünüyor. Tamamdır. Şimdi kolayı alacağım. Ona bayılırım. Pringles kutusunun içine dökelim. İşte böyle. Şimdi una ihtiyacım var. Oo, burada çok fazla var. Ah, neyse acele ettim. Biraz unu paketin içine döküyoruz. Şimdi kapatıyoruz ve iyice sallayacağız. Sonra mikrodalgaya koyuyoruz. O hazır. Vay be, çok sıcak. Bakalım ne olmuş. Evet, bu bir pandispanya. Gerçekten havalı bir şey. Daha güzel ne olabilir ki? Hmm, kesiyorum tazecik. Hepsinin arasına koyacağım. Sucuklarla çok iyi olacak. Üzerine tabii ki peynir rendeleyeceğiz. Peyniri bol bol eklemeliyiz. Ondan lezzetli bir şey yoktur. Hmm, ne kadar güzel kokuyor. Ve şimdi biraz eritelim. Bunun için saç kurutma makinesi kullanacağım. Biraz sos ekleyelim. Ketçap ve hardal dökelim.
Aa, alarm çaldı. Ne oldu böyle? Büyük anne neden bağırıyorsun? Özür dilerim. Sadece çok ani uyandım. Sebzeli cipslerim hazır. Onları çıkardım. Ne kadar güzeller. Mis resmen. Siz de bakın. Tam isabet. Ah, ben ne yapsam? Evet, Pringles paketini böyle kağıtla kaplıyoruz. Renkli sıvı çikolatayı hazırlıyoruz ve şimdi de çikolatayı parşömen kağıdına döküyoruz. Çikolatadan cipsler elde edeceğiz. Böyle yayıyoruz. Ve hazır. Vivian için bir çikolatalı cips ağacı yapacağım. Hadi ama ne kadar havalı. Hadi en iyisini seç. Afiyet olsun çocuğum. Vay canına, çok iyi iş çıkardınız. Şu cipslerden başlayacağım. Garip görünüyorlar. Iy, bu sebzeymiş. Nefret ederim. Şu yemeği deneyelim. İlginç görünüyor aslında. Hadi bakalım. Vay canına, bu çok lezzetli. Hoşuma gitti. Sandviç gibiydi. Ama bu da ne böyle rengarenk cipslerden yapılmış kocaman bir ağaç. Ve dönüyor bile. Hadi tadına bakalım. Hmm, bu lezzetli. Şef, bunu mu yaptın sen? Çikolatalı cips, bayıldım resmen. Tabii ki kazanan şef olacak. Profesyonelimden hiç şüphe etmedim. Yeni bir istek. Bu kez kokteyl istiyorum. Tamamdır. Bir donat lazım. Donatı bardağın üzerine koymam gerekiyor. Hmm, lezzetli bir şeyler olacak. Ah, çok büyük bir donat. Yanlış bir şey. Sanırım bir fikrim var. Bunu yiyeceğim. Ona gerek yok. Tamamdır. Şimdi donatları alacağım ve pes etmeyeceğim. Böyle içini keseceğim ve daha uygun olacak. Tamamdır. Hepsini böyle kestim ve donattan kokteylimiz hazır. Şimdi pipetleri ekliyorum. Gözleri yapıştırıyorum ve kokteylim hazır. Kokteylimi şekerlerle süsledim ve neredeyse bitti. Çok iyi. Her şey tam kıvamında, lezzetli olmalı. Bir portakal istiyorum. Hadi keselim. Harika. Şimdi de suyunu sıkalım.
Aa, yapamıyorum. Gücüm yetmiyor. Michael yardım et. Oo, tabii ki. Bunu hayatım boyunca bekledim. Büyükanne bana portakalı ver. Dilimi buraya sokuyorum ve şimdi bastırıyorum. Evet, işe yaradı. Hey, limon suyu gözüme kaçtı. Hiçbir şey göremiyorum. Bana yardım edin. Hayır. Aa, olamaz. Şef, kokteylinizi döktünüz. Ne yapıldı böyle? Neden sadece bir kokteyl? Herkese merhaba. Yarışmaya hazır mısınız? Merhaba, sanırım hazırım. Daha yeni başladık ama benim bir fikrim var. Böylesi daha eğlenceli olacak. Merhaba. Aa, bu çok korkunç. Ben gitsem iyi olur. Yani büyük annenin yanında dursam. Merhaba. Buraya bakın. İlk görev jöle hazırlamak olacak. Evet, bu çok kolay. Jelatin ve şekerin erimesine yardım edelim. Böyle dökelim ve iyice karıştıralım. İşte böyle bir kaşık alın. Ben çok güçlüyüm ve dünyanın en güzel jölesini yapacağım. Şimdi bir sürü meyveye ihtiyacım var. Burada bir sürü vitamin var. Şimdi dikkatlice kesiyoruz meyvelerimizi. Her şeyi iyice yıkamayı ve soymayı unutmayın. Şimdi dilimlediğimiz her şeyi özel bir tabağa aktarıyoruz. Hiçbir şeyin düşmediğinden emin oluyoruz ve doğrudan üzerine jöleyi döküyoruz. Zaten koyulaşmaya başladı. Biraz bekledik ve jölemiz hazır. Şimdi tek yapmamız gereken bu kalıbı dikkatlice ters çevirip çıkarmak. Ne kadar havalı güzel bir şey oldu. Öğrenin çocuklar. Fena olmadı. Aa, gerçekten mi? Fena değilmiş. Ah, neyse, Skittles'la başlayacağım. Bu güzel şekerleri bonibonlara göre ayıracağım. Renkleri farklı olanlar ayrı ayrı duracak. İşte böyle hazır. Ve şimdi ise onları eritmeliyiz. Bu brülörle tabii ki. Yardım edin büyük anne, yangın söndürücü var mı? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Isınmaya başlıyor. Her şey eridiğinde bunu bir şişeye dökebiliriz. Her rengi dikkatlice karışmaması için sırayla döküyoruz. Dikkatlice. Harika. Şimdi her şeyi soğutmamız gerekiyor. Bu süreci biraz hızlandıracağım. Bitti. Şimdi jöleyi şişeden çıkarmamız gerekiyor. Bunu yapmak için onu kesmemiz gerekecek. Kendinize zarar vermeyin. Dikkatli olun. Her şey işe yaradı. Hazır, baksanıza nasıl oldu. Çok eğlenceli. Ah, ben de bir şeyler eksik. Sanırım suyu hazırlamayı unutmuşum. Hiç sorun değil. Onun yerine ne koyacağımı biliyorum. Süt geliyor. Tamamdır. Teşekkürler Mabel. Şimdi bir şişe taze süt alıyoruz. Ve bir tabağa döküyoruz, yani bir kaseye. İçine biraz kakao ekleyelim. Tamamen eriyene kadar bir çırpma teliyle iyice karıştıralım. İşte böyle. Hmm, tadı harika olmuş.
Her şeyi böyle özel kalıba döküyorum. Dikkatlice hiçbir şey dökülmemeli. Şimdi ise soğutalım. Aman tanrım Mabel, beni korkuttun. Yeter, çekil şuradan. Ve rahat çalışayım ya. Tamam. Nerede kalmıştım? Jölemiz hazır. Kalıplardan çıkarıyoruz. Baksanıza ne kadar komik, ne kadar tatlı bir şey. Pekala, tabağa koyalım. Her şey hazır. Oley, gözlerime inanamıyorum. Ne güzellik. Vay be, şişe tıpkı gerçek gibi. Tadı nasıl acaba? Hadi deneyelim. Hmm, evet, çok lezzetli olmuş. Devam edelim. Vay be, çikolatalı puding. Çok ilginç, jöleye benziyor. Hadi tadına bakalım. Çok havalı. Yani iyi bir şey. Şimdi son jöleyi deneyelim. İçinde ne kadar çok meyve var. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm. Ve çok tatlı ve çok lezzetli. Kesinlikle şimdiye kadar yediğim en iyi jöle.
İşte böyle. Gerçek aşçı kimmiş gördünüz mü aşçı hanım? Şimdi gitarda solo dinleyin ve kafanızı sallayın. Başka hiçbir yerde böyle bir şey duyamazsınız. Aynen. Çok havalı.
Ya ne yapıyor şimdi? Aptal bir düğüm, hazırım.
<gasps> Aa, büyük anne, bu ne? Vampir var.
Özür dilerim, biraz dalmışım. Pizza! Evet, doğru duydunuz. Pizza istiyorum.
Ah, bu çok kolay. Hamurla başlayalım. Ne? Ellerini nereye sokuyorsun? Hamuruma nasıl dokunacağını sana göstereceğim. Seninle dövüşeceğim. Hadi bakalım, işte elim. Tekrarlamak zorunda bırakma beni.
Tamamdır, sanırım benim de bir elim var. Hadi deneyelim.
Hadi bittin sen.
Aa, işte böyle. Ay ay ay. Ne oluyor?
Anlayacaksın. Rock'n'roll büyük anneyle nasıl başa çıkacağını bilmiyorsun. Devam ediyorum.
Ee, bu neydi?
Böyle hamuru alıyoruz. Oklavayı alıyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Hamuru iyice açıyoruz. Çok ince olmalı.
Hmm.
Buna biraz zaman gerekiyor. Oh, gel buraya. İşte al, sıkıca tut. Şimdi bu hamurun direnme isteğini kıracağım. İşte bu kadar. Hadi bakalım ver. Pizza hamuru hazır. Şimdi de iç malzemeleriyle uğraşalım. Domates salçası fena olmaz ama açamıyorum. Hey, aç şunu. Hadi çabuk.
Hiç sorun değil. İki kere vuralım, tamamdır. Al bakalım. Hadi.
Ay, işte tamamen başka bir konu. Domates salçasını hamurun üzerine ekliyoruz ve ince bir tabaka halinde yayıyoruz. Üzerine rendelenmiş peynir koyuyoruz bol bol. Birazcık lezzetli sosis parçaları ve peynir tabii ki. Bu güzelliği iyice kızartmalıyız. Özür dilerim. Anılarım geçmişten. Pizzamızı pişiriyoruz.
Hey Betty, bak ne buldum. İşte al bakalım. Birlikte pişirelim.
Hadi.
Önce domates salçasını ince bir tabaka halinde ekliyoruz ve yayıyoruz. Sonra her şeyi peynirle kaplıyoruz. Hmm, ne kadar lezzetli bir sucuk. Tam istediğim gibi. Betty'nin daha güzel oldu. Onu biraz şakalamam gerekiyor.
Vay be, ne güzel oldu ya. Şimdi onu... Aa, korkunç.
Ne? Ya kostümümü mahvettin. Şimdi sana göstereceğim. Yüzüne pizza atacağım, al bakalım.
Aa, ne oldu? Işıkları kim kapattı? Aa, söndürdünüz, açın.
Mabel yeter artık.
Sakin olun. Şimdi size bir gösteri yapacağım. Her şeyi berbat ettiniz.
Ups, sanırım biraz fazla ileri gittik. Ama böyle yaparsak belki de hiçbir şey olmaz.
Hadi afiyet olsun.
Tamamdır, çabucak pizzayı deneyeceğim. Bu ne böyle? Saçma bir şey, hiç güzel değil. Bu pizza değil ya. Çiğ hamur. Iy, iğrenç bir şey. Bu hiç iyi değil. Bu ne? Burada boş. İşte tam istediğim bir pizza. Hadi hemen deneyelim. Çok lezzetli, nefis. Teşekkürler, bu kazandı.
Ha tabii ya, büyük annenin yemeklerinden iyi ne olabilir ki? Büyük anne en iyisi.